Merhabalar dostlar, 10 Kasım Atatürk'ü Anma Gününüz kutlu olsun. Bugüne özel olarak atamızın en sevdiği animeleri sizler için bir liste haline getirdik. İyi seyirler. Listemizin 7 numarasında bizleri Dororo karşılıyor. Atamızın Trablusgarp sonrasında izlemeye başladığı bu serinin hikayesinden kısaca bahsedecek olursam, seri Sengoku döneminde Hyakkimaru adlı Ronin ve Dororo adlı genç yetim etrafında döner. Bir samuray efendisi yeni doğmuş oğlunun organlarını savaş alanında üstünlük sağlamak için 12 şeytana feda eder. Ancak terk edilmiş olan bu bebek yine de bir doktor sayesinde hayatta kalmayı başarır. Vücudunu tek parça olarak geri almak için çok sayıda şeytanı avlamaya karar veren genç kahraman yolculuğu sırasında Japonya'nın en büyük hırsızı olduğu söylenilen bir yetimle karşılaşır. Listemizin 6. sırasındaysa hikayesi bir orta çağ tüccarı ve kurnaz, bilge bir kurt olan Holo'nun etrafında dönen Spice and Wolf bizi karşılıyor. İkinci Meşrutiyet dönemiyle başlayan ekonomik çöküş sonrası tek saniye vakti olmamasına rağmen yoldaşlarının ısrarlarıyla dinlenme imkanı bulabilen atamızın zamanını geçirmek için izlediği bu anime atamızın en sevdiği 10 animeden birisi olarak yerini almaktadır. Listemizin 5. sırasındaysa fantastik dünyasıyla atamızın ilgisini çeken Gate bulunmakta. Gate, Tokyo'nun Ginza kesiminde 21. yüzyıl civarlarında beliren bir geçitten canavarlar, orta çağ şövalyeleri ve diğer fantazivari mahluklar Tokyo'ya akın etmesi ve vatandaşların çoğunu katletmesiyle başlar. Bu olay da Ginza hadisesi olarak bilinir. Devlet, Japon meşru müdafaa gücünden liderliğini otaku bir asker olan Yoji'nin yaptığı küçük bir askeri grubu bu geçidin ardına yollar. Askeriye ve fantastik karışımın başarılı bir şekilde yapıldığı bu seri kimi zaman atamızın savaş stresi sonrası sakinleşmesine katkı sağlamıştır. Listemizin 4. sırasındaysa atamızın favori serilerinden birisi olan Berserk bizi karşılıyor. Atamızın Berserk mangasının bir takipçisi olduğu herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Ancak ne yazık ki mangasının sonunu kimse göremedi. Atamızın Çanakkale cephesinden yaklaşık bir ay önce izleyip mangasını okuduğu bu seri manga olarak muhteşem bir iş çıkarsa da animenin ilerleyen tarihlerde kelimenin tam anlamıyla başarısız CGI girişimleri atamızı bu seriden soğutsa da hala özellikle 1997'de çıkan halinin kesinlikle izlenebilitesi vardır.
My roots, they run deep.
Berserk sonrasındaysa atamızın büyük bir Fate takipçisi olduğu da çoğunlukça bilinmektedir. Mitolojiler ve tarihi kişilikleri konu alan Fate serisi atamızın oldukça ilgisini çekmiş, en fazla zaman ayırdığı anime olmuştur. Fate serisinin hikayesinden bahsetmeyi bir tık mantıksız buluyorum. Çünkü birbirinden kaliteli birçok serisi var. Eğer mitolojik ya da tarihi şeylere ilginiz varsa Fate serisi tamamen sizin aradığınız seri. Atamızın Fate serisi için önerdiği izleme sırasını ise açıklama kısmına bırakacağım, bu şekilde izleyebilirsiniz. Tarihler 10 Ocak 1916'yı gösterdiğinde ise atamız oldukça zorlu geçen kahramanlarımızın her şeylerinden feda edip canını ortaya koyarak savaştığı bir cephenin ardından izlediği Arte bizi karşılamakta. Arte, kadınların küçük görüldüğü, sanatla kadın kelimesinin dahi yan yana geldiği görülmemiş 16. yüzyıl Rönesans döneminde aristokrat bir ailenin çocuğu olan ve ressam olmayı hedefleyen bir kadının sanata duyduğu aşkla ilerlemek için çabalarını anlatmakta. Yeri geldiği zaman atamızın dahi yüzünde hafif sırıtmayla izlediği bu seri listemizin ikinci sırasında yer almakta. Atamızın 31 Mart 1923 tarihinde asla unutamayacağımız büyük kahramanlarımızla var olan her şeyini dökerek kazandığı zorlu Kurtuluş Savaşı sonrasında 13 Nisan tarihinde kahramanlarımızla birlikte izlediği Hellsing ve Hellsing Ultimate ise atamızın en sevdiği animelerden biri olma unvanına sahiptir. Hikayemiz doğaüstü tehditlerle mücadele konusunda uzmanlaşmış bir örgüt olan Hellsing'in Cheddar köylülerini hortlaklara dönüştüren bir vampiri ortadan kaldırmak için çağrılmasıyla başlar. Buna bir son vermek içinse örgütün lideri Sir Integra Fairbrook Wingate Hellsing, orada ismi saymadım, bu tek kişinin ismi. Hellsing elinden gelenin en iyisini gönderir. Son Kos, Alucard olarak bilinen güçlü bir vampir. Listemizin sonuna gelmeden önce ben ne dersem diyeyim, ulan atamla ne akla dalga geçersin vatan haini köpek yorumlarını göreceğime hiç şüphem yok. Onlara Atatürk hayranı olduğumu kanıtlamanın pek bir manası da yok. Gün sonunda Atatürk'ün inkılaplarını yaşatmak için mücadele gösteren, Nutu ve o dönemlerde anlatılan çok fazla eseri tüketmiş olanlar vatan haini Atatürk düşmanı ilan edilirken tarih dersinde sıraya 31 yazıp gülen arkadaş story attığı için vatan dostu atamızın izindeki yoldaş ilan edilecek. Keza bu gözlerin görmediği manzaralar değil bunlar. Yine de söylememde yarar var. Bu video hiçbir alay ya da aşağılama içermemektedir. Hatta tam aksine askerlerimizi ve başkomutanımızı methetmektedir. 10 Kasım Atatürk Anma Günü'ne özel yaptığımız videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen.